Herkese selamun aleyküm kıymetli takipçilerimiz. Bugün sizler için annem bamya yemeği yapacak. Burada malzemelerimizi hazırladık arkadaşlar. Annem tenceremizin altında yakmış, tenceremizi kızdırmış.
Evet kızım.
Şimdi etlerimizi ilave edeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz annem tencere kızdırıyor. Ondan sonra etlerini ilave ediyor ki etlerimiz güzel mühürlensin.
Suyunu çıkarmasın diye.
Sulu, evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size kızımın dediği gibi bamya yemeği yapacağız. Yazdan koymuştuk. Ben fazla vakit almaması için etimi doğradım arkadaşlar. Önce tencereye, kızmış tencereye etimi atıyorum arkadaşlar. Onu mühürleyeceğim. Sonra yağını ilave edeceğim.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi cızırtılar geliyor zaten. Anneciğim karanlık mı, çekebiliyor musun?
Gayet güzel görünüyor anne. Tenceremizin dibi.
Bir dakika anne.
Hemen karıştır anne sen. Evet arkadaşlar, ben tenceremizin içini göremediğim için anneme tenceremizi boşalttırdım ki böyle daha rahat olsun diye, siz de daha rahat görebilin diye. Gördüğünüz üzere etlerimiz mühürlendi hemen.
Anneciğim öbür tenceremiz çok yüksekti biliyorsun.
Evet anne, o yüzden ben.
Göremediğin için değiştirdim. Şimdi yağını koyuyorum kızım.
Evet arkadaşlar.
Göz kararı biliyorsun zaten.
Anneme her şeyi göz kararı yapıyor arkadaşlar. O yüzden siz ölçü veremiyorum sizlere.
Biz kalabalık olduğumuz için böyle anneciğim. Tenceremizi değiştirdiğimiz için birazcık,
Isındı anne, hemen etlerimiz pişmeye başladı.
evet. İnşallah kızım.
Arkadaşlar burada iki poşet bamyamız var. Salçamız, pul biberimiz, toz biberimiz, limonumuz ve soğanımız var. Annem şimdi sırasıyla ilave edecek. Ben de sizlere aşamasını ayrı ayrı göstereceğim. Biz yazdan koymuştuk arkadaşlar. Eminim sizlerin de vardı dolabında bamyası. Sevenler koyar zaten.
Anneciğim bunu rahat görebiliyorsun değil mi? Öbürünü göremiyorum anne dedi.
Evet anne, bu gayet güzel.
O yüzden değiştirdim. Tamam annem. Şimdi soğanını ilave ediyorum. Zeytinyağını koyduk. Etini mühürledik arkadaşlar. Suyunu salmasın diye biliyorsunuz. Sıcak tencereye koyuyorum ben arkadaşlar. Suyunu salmasın diye. Evet kızım.
Bamyalarımı da açıyorum anneciğim. Orada etimiz, soğanımız kavrulurken yazdan koyduğumuz bamya arkadaşlar. Çok güzel oluyor.
Annem haşlamıyor arkadaşlar bamyaları, yıkayıp da öyle koyuyor. Kimi?
Çok şey olursa anneciğim, bunlar küçük, nazik çünkü. O yüzden ben haşlamadım. Şey olur, çok büyük olursa gördüğün gibi çok küçük minik minikler anneciğim. Çok kalın olursa haşlıyorum birazcık ama bunlar küçük olduğu için ben haşlama ihtiyacı duymadım.
Evet arkadaşlar, burada da soğanımız, etimiz ve zeytinyağımız kavruluyor. Biz çok seviyoruz arkadaşlar bamyayı. Hele ben çok seviyorum. Ekşi ekşi, limon limonlu çok güzel oluyor.
Anneciğim görebiliyorsun değil mi rahat?
Gayet, evet anne. Gayet sağlıklı, lezzetli bir sebze yemeği arkadaşlar. Elimizden geldiğince kışın tüketelim. Pandemi süresindeyiz. Bol bol sebze yemeği, mevsiminde olan sebzeleri yiyelim inşallah. Bol bol meyve yiyelim. Beslenmemize dikkat edelim arkadaşlar ki hasta olmayalım.
Biliyorsun anneciğim. Sebze yemeğinin yerini tutar olmaz. Tencere yemeği güzel olur. Besleyici olur, sağlıklı olur.
Evet anne.
O yüzden elimizden geldik kadar yazdan hazırlıyoruz, koyuyoruz arkadaşlar. Yemeğe başladık artık bamyayı da. Dedik ki sizinle de paylaşalım. İnşallah siz takipçilerimiz beğenirsiniz. Evet anneciğim pişiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi annem salçasını ilave edecek. Göz kararıyla. Salçamızı da kendimiz yapıyoruz arkadaşlar biz.
Evet anneciğim.
Bu sene her şeyi biz kendi elimizde yaptık. Annem her sene çalışıyordu. Yapamıyorduk ama bu sene çalışmadığı için her şeyi kendi yaptı.
Evet kızım. Biberle domatesi karışık yapıyoruz biliyorsun.
Evet anne. İnşallah yaz gelsin arkadaşlar. Sizler için de salça tarifini çekeceğiz. Nasıl yaptığımızı görürsünüz o zaman. Görüyorsunuz arkadaşlar. Salçamızı da ilave ettik. Hep birlikte güzelce kavruluyor hepsi.
Böyle görünüyor mu anneciğim?
Görünüyor anne. Sen rahat ol.
Önce büyük tencereye koyduk ya, göremedim anne dedin, o yüzden.
Ben görüyorum. Ben gayet rahat görüyorum anne. Sen rahat ol.
Tamam anneciğim. Şimdi bir Çay kaşığı, 1,5 çay kaşığı pul biber koyuyorum anneciğim. Biliyorsun çok fazla baharatlı sevmiyor bizimkiler.
Evet anne.
1 çay kaşığı toz biber koyuyorum.
Arkadaşlar sizler de bilirsiniz ki bamya yemeğine bamya girince kaşık sokulmaz, sümüklenmesin denir derler. Yani böyle kaşık bir uzamasın diye. O yüzden annem her şeysini ayarlıyor ki en son bamyamızı ilave edeceğiz.
Evet kızım. Şimdi koyuyorum anneciğim. Bak donuyla birlikte koyuyorum anneciğim. Çünkü bir daha hiç şey karıştırmayacağız biliyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi burada da bamyamızın suyu hazır.
Evet. Kalabalık olduğumuz için arkadaşlar biz 2 tane şey koyuyoruz. Kızımla da birlikte karıştırıyoruz bazen konuşmaları. O da konuşuyor, ben de konuşuyorum. Şimdi kaşık sokmayacağız arkadaşlar. O yüzden limonunu sıkıyorum arkadaşlar.
Yarım limon sıktık arkadaşlar biz. Ekşi sevenler daha çok sıkabilir.
Anneciğim tuzunu da ilave edeceğim. Öncelikle şunları hemen alıyorum arkadaşlar. Altını biraz kıstırırsak iyi olur anneciğim.
Kıstım anne ben.
Tamam. Düşen limon çekirdeklerini alıyorum <laughs> arkadaşlar şu anda. Ayıtladım ama içinde varmış gene. Evet, onları da aldım anneciğim.
Görüyorsunuz arkadaşlar, donuyla birlikte koyduk bamyalarımızı.
Hemen birazcık tuz atıyorum anneciğim ona.
2 çay kaşığı kadar yeter mi anne?
Yok aşkım, 2 çay kaşığı çok bebeğim. Salçamız bizim biliyorsun tuzlu. Şu anda böyle birazcık atıyorum anneciğim. Yarım çay kaşığı kadar. Onun için yerken düzgün, hoşuna gitmeyen, tuzsuz gelen yapabilir. Suyunu koyuyorum kızım şu anda. Görebiliyorsun değil mi anneciğim?
Evet anne. Suyumuzu ısıttık arkadaşlar biz önceden.
Evet, kaynattık.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bamyamız hemen donu çözüldü gördüğünüz üzere.
Evet. Bamyamızı koyduk arkadaşlar. Şimdi güzel bir pişecek. Dediğimiz gibi karıştırmıyoruz. Ben sadece böyle üzerine gezdiriyorum sadece. Bamyamızı koyduk arkadaşlar. Kaynadığında tekrardan göstereceğiz size.
Evet arkadaşlar, bamyamız suyunu çekmeye başladı. Pişti. 5-10 dakikaya kadar hazır olur. Gayet güzel görünüyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar hiç kaşık sokmadık biz. Koyduğumuz gibi pişiyor.
Görünümü de çok güzel anneciğim, gördün mü?
Evet arkadaşlar, gayet güzel. Siz de böyle yaparsanız sizin bamyanız da böyle olur.
Bizim bu bamyamız etli bamya anneciğim. Etli bamya demeyi unuttuk galiba. Etli, biz bugün kırmızı etli yaptık anneciğim. Tavuk etiyle de oluyor, sade de oluyor, sade ekşi de oluyor. Ama biz bugün kırmızı etle tercih ettik anneciğim. Şu anda pişmeye devam ediyor. Pişince göstereceğiz inşallah takipçilerimize.
Evet arkadaşlar, bamyamız pişti. Şimdi annem tenceremizi alıp geldi. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir bamya, etli bamya yemeği oldu arkadaşlar.
Evet. Çok güzel olmuş kızım.
Tadı da görüntüsü de muhteşem. Şimdi annem servis kasemize boşaltacak. Görüyorsunuz arkadaşlar, gayet güzel oldu. Biz bunu hiç kepçe sokmadık arkadaşlar. Sadece ilk soğanla etini salçasını kavururken şey yapmıştık. Tahta kaşık yapmıştık. Ondan sonra hiç sürmedik. Kendi halince pişti, suyunu ayarladık. Gayet güzel oldu, görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet kızım. Bamyamız çok muhteşem oldu anneciğim. Çok güzel gözüküyor.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Evet. Başka bir videomuzda, başka bir yemek tarifimizde görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.